Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre 7 Mayıs 2021 tarihinde saat 02:55'te Balıkesir'in Bandırma ve Gönen ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 8 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Balıkesir, Bandırma, Şirinçavuş'a 2 kilometre, Misakçay'a 3 kilometre, Gönen, Havuççay'a 6 kilometre, Gönen, Gebeçınar'a 8 kilometre, Bandırma, Hıdırköy'e 9,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda, AFAD tarafından yapılan açıklamalarda depremle alakalı herhangi bir olumsuzluk olmadığı da ifade edildi şu ana kadar gelen bilgiler arasında. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremle alakalı alabileceğimiz bütün önlemlere lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.